Şimdi evde kullanılmak üzere bir pijama keseceğiz. Pijamayı keserken ilk önce yapmamız gereken olay, kumaşı kendimize doğru açıyoruz. Yanı dikişsiz olacak. Yanı dikişsiz olduğu için ortadan katlayacağız. Ama katlama yaparken basen ölçümüzü kullanacağız. Basen ölçümüze bakayım. Toplamda basenimiz yüz yirmi dört. Yani altmış iki basenimiz var. Katlama yerini ayarlıyorum. otuz bir artı beş altı santim ön oyuntu payı veriyorum ve katlıyorum arkadaşlar. Şöyle katladım. Bu en pratik ama oyuntulu pantolon kesimi gibi ama yanı dikişsiz oluyor. Basenimize bakıyoruz. Tamam. Katlama yerimiz güzel. dört kat yapıyoruz arkadaşlar. Şurası iki kat kalıyor. Sebebini birazdan anlatacağım. Direkt üstten temiz çizgimizi çekiyoruz. Kumaşı temizlemek için. Lastiği direkt kendinden katlıyoruz. dört santim. Lastik katlama payını çiziyorum arkadaşlar. elli iki beden bir pijama olduğu için yüksekliğini yirmi sekiz hatta otuz santim düşüyorum. Evde kullanılacak bir pijama. Lastik payı hariç net otuz santim düştüm. Boy doksan iki. doksan ikiyi çizdim. beş santim de pay verdim arkadaşlar. Pantolonda bulduğumuz gibi boyumuzun yarısını kırk altı oluyor. altı ekliyoruz. elli iki, elli üç santim diz ölçümüz. Gene aynı şekilde basenimizin ana çizgisini çektim. Dizimizin ana çizgisini çektim. Boyumuzu çektim ve alta bıraktığımız beş santim payı. Şu an ana çizgilerimizi çektim. Direkt basene geliyorum. Basenimiz altmış iki. Yarısı otuz bir arkadaşlar. Direkt kumaşın kenarına otuz biri işaretliyorum. üç buçuk santim pantolonda olduğu gibi ön oyuntuyu veriyorum. Direkt basen ölçüsüne göre yukarıya çıkıyorum. Ön oyuntusunu çiziyorum. Ön oyuntu olayını gene şu cetveli kullanarak çizebilirsiniz. Dize geldim. Dizi yirmi yedi. Gene ön bacaklara hani dikiş payı vermiyorum. yirmi yediyi çiziyorum. Paçamız yirmi iki. Paçayı da yirmi iki olarak çiziyorum. Dizden aşağıya gene düz cetvelimi kullanıyorum.
Dizden yukarı eğri bigayı kullanıyorum. Şu bizim pijamamızın önü arkadaşlar. Yanı dikişsiz, cepsiz, üstten lastikli bu ön kısmı. Kesmiyorum. Şimdi gene arkaya geçiyorum bakın. Arka oyuntusunu çiziyorum. Arka oyuntusunu bulacağım. altmış iki yarısı otuz bir arkadaşlar. Onun yarısı on beş buçuk. Bu pijamamızın arka oyuntusu. iki santim dikiş payını böyle işaretleyeceğim ama önden kesmeyeceğim, arkadan keseceğim. Onu şimdi göstereceğim ben size. Direkt lastiğini kesiyorum arkadaşlar. Lastik taktığımız yeri. Şu kısım oyuntu tarafı dört kat kesiliyor arkadaşlar. dört kat direkt dönüyorum. Ta ki arka oyuntuya kadar ayırdım. Sonra iki katı alıyorum ön bacak olarak. İki katını kesiyorum. Kumaşımız biraz kadifemsi bir şey takılıyor. Kestim. Yine dört kat olarak alıyorum kumaşımı. Kesiyorum. Fazla parçamızı ayırdım. Görsellik çıkmaya başladı. Arka oyuntumuz burada. Paçaya verdiğim iki santim pay, dize verdiğimiz iki santim pay ve arka oyuntumuzu çıkıyoruz arkadaşlar. Şu da bizim arka oyuntumuz. Birebir pantolon, eşofman kesimi gibi oyuntu olayları çıkıyor. Şöyle kestim. Pijamamız hazır. Şu. Birebir pantolon gibi şöyle açtığımız zaman yanı dikişsiz, ön ve arka. Bunun dikimi on dakika arkadaşlar. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Kafanıza takılan bir şey var mı?
Hocam o eğri vigayı hangi ölçüde kullandık?
Hangi eğri
Ee, şu şeyi, şu diz ölçüsünü.
Biz arka paya pantolonla nasıl iki santim veriyoruz? Onu verdik.
Evet.
Sonra o kendiliğinden çıkar.
Çatıya gelelim.
Tabii o
Engin Hocam, e, pijamada önü ve arkayı birden kesiyoruz.
Oraya gelelim.
Ön parçayı ve arka parçayı, evet.
Tabii canım, birden kesiyoruz bir parçada tabii dikişsiz iki dakikada
Çok güzel.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
en profesyonel kesim.
Burayı niye böyle kesiyorsunuz? Onu merak ettim.
Dikiş gibi.
Şu yanı dikerken hani ondan sonra şöyle çıkıyor arkadaşlar.
Hı.
Sonra bacak arasını dikerken bunu zaten atıyoruz, problem değil. Yani ben rahat çalışmak için uç çıkmıyorum.
Yani bir bir şey yok yani. Tamam.
Yok, yok, yok. Ben uç çıkmıyorum. Hiçbir zaman çıkmam böyle.
Tamam.
Dikişine de gelince açıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Açtım.
Tek parça halinde yapıyoruz.
Evet, tek parça. Alttan başlıyoruz. Yukarıya kadar geliyoruz. Ön bacak üstünden vuruyoruz. Aynı şekilde şu parçamızı da alıyoruz. Buna da buna da üstten başlıyoruz arkadaşlar.
Bununla mı ön bacak?
Bir parçada bir parçayı üstten,
Aynı. Nerede bitiyorsa diğer parça oradan devam ediyor.
aynı.
Gene vuruyoruz bacak arasını. Vurduktan sonra da önünü birleştiriyoruz. Şöyle önle arkayı bir dönüyoruz. Lastiği takıyoruz. Pijama bitti. Hayırlı olsun.